Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Trendyol internet sitesinde ve cep telefonu uygulamasında Mega Eylül fırsatları var. on yedi Eylül tarihine kadar geçerli indirimli ürünlerden kısa bir derleme yaptık. Mutfak ve sofra gereçlerine birlikte bakalım. B K C Home üç bölmeli çok amaçlı döküm pankek, omlet ve krep hepsi üçü bir arada. Tava üç yüz kırk dokuz lira. Züka Home emaye közmatik pratik saplı göz közleme tavası doksan dokuz T L. Comprox Jumbo Ananas altı parça, bu da meşrubat bardağı seti ve altılı cam pipet seti iki yüz altı T L. Trendyol indirimleri ve kampanyalarında iki yüz tane muffin kek kalıbı farklı farklı desenler rengarenk seksen dokuz T L. Lalezen Home'dan beyaz uzun standlı fırçalı beyaz şişe yüz altmış iki lira. LokiTech dijital gıda termometresi kırk T L. Standlı on ikili kendinden yapışkanlı ve kaşıklı kapaklı baharatlık takımı üç yüz dört T L. Çok farklı böyle pratik güzel ürünler arasında. Kitchen Beauty altı bölmeli büyük boy silikon buz kalıbı otuz dokuz T L. Decovetro cam kesme tahtası ve sunum tablası yüz altmış bir lira. Emsan Chop ikili kesme tahtası, biri küçük biri biraz daha büyük yüz altmış dokuz T L. Arkadaşlar bu indirimler Trendyol'un internet sitesinde ve cep telefonu uygulamasında var. E, binlerce üründe indirim var. Biz bazılarını böyle altmış tanesini derleme yaptık. Daha fazlasını bulabilirsiniz. Schaefer Dark Storm e, tencere seti on iki parçadan oluşuyor. Tam böyle çeyizlik ürünlerden bin üç yüz on dokuz lira. Orsa Home tezgah üstü mini bulaşıklık doksan dokuz T L. Kitchen Knife on ikili mik-, yuvarlak mikrodalga içi saklama kabı. dört tane orta, dört tane küçük, dört tane büyük olmak üzere yüz otuz dokuz lira, yine güzel fiyatlar arasında bence. Titiz Plastik Aroni iki katlı mavi beslenme kutusu seksen üç lira. E, bir yandan da arkadan bizim muhabbet kuşunun sesi geliyor. E, sesini duyuyorsunuzdur. Ben konuşunca böyle neşeleniyor, heyecanlanıyor. Onunla konuştuğumu sanıyorum. Doreline çift taraflı uzayabilen ayarlanabilir pratik çekmece içi kaşıklık yüz yirmi dokuz T L. Kitchen Knife on ikili etiketli Molly dikdörtgen erzak saklama kabı seti iki litrelik iki yüz T L. Mutlu Home motivasyonel su matarası su şişesi dokuz yüz mililitre seksen altı T L.
Güral Porselen Bilbao altmış dokuz parça on iki kişilik bon yemek takımı yedi bin sekiz yüz kırk lira çeyizlik malzemeler arasında. Paşabahçe Elisa sekiz tane çerezlik var. Böyle küçük küçük, e, malzemeler üç yüz on dokuz T L. Başka Sudeka altmış bir parça on iki kişilik gold cam su takımı. Böyle, e, misafirim gelir, çeyizliğime lazım olur diyen hanımefendilere duyurulur. Güzel bir görüntüsü var, gerçekten çok şık. Mien bambu ayarlanabilir çekmece içi ölçü ayarlı kaşıklık iki yüz altmış yedi lira. Digiton Line altılı porselen pasta tabağı yirmi bir santim çapında üç yüz altmış üç lira. Termo granit döküm tava seti üçlü gri beş yüz doksan dokuz lira. Lilia Home üç katlı bulaşık bezi kurutma kağıt havlu ve bulaşık süngeri organizeri seksen dokuz lira. Kitchen Time iki yüz yirmi mililitrelik sprey püskürtmeli sprey cam şişe elli sekiz lira. Mimaza Park, e, boncuk şekli ısıya dayanıklı borosilikat bardak yetmiş dört T L. Locket profesyonel silpat yanmaz yapışmaz yıkanabilir altmış üç lira. Lava döküm demir tencere seti beş bin yüz lira. Ama Lava'nın döküm ürünlerinden küçük tenceresi, derin, karnıyarık tenceresi, daha da büyük tencereleri olmak üzere dört boy tencere var arkadaşlar. Döküm severlere duyurulur. Homerest büyük boy metal süzgeç yüz on beş lira. Kısmet Zagori altmış parça on iki kişilik çelik düz çatal kaşık seti üç yüz otuz yedi lira. Çavdar Grup bambu katlanabilir tabaklık bulaşıklık nasıl kullanmak isterseniz yüz elli altı T L. Gondol plastikten çatal kaşık bıçak saklama kutusu yirmi sekiz lira. Bazen direkt böyle çekmecenin içine koyunca çiziliyor, bıçaklar çiziyor, çatallar çiziyor. Böyle ayrı ayrı koyunca daha muhafazalı olabilir bence. Aymira bulaşık kurutma matı doksan T L. English Home Leno porselen ikili kahve fincan takımı seksen dört elli. F B Z Home on ikili akrilik baharatlık set üç yüz mililitre her bir arkadaşlar yüz yetmiş dokuz lira. Öyle azar azar koyabilirsiniz. on iki tane de bayağı fazla yani. Exalted Hawk ahşap yağ, yağdanlık altlığı ya da çerezlik nasıl isterseniz otuz üç lira. Paşabahçe fırın tepsisi üçlü borcam yuvarlak küçük var, yuvarlak büyük var, bir de dikdörtgen büyük var iki yüz seksen beş lira.
Gift Soft Anatolia iki tane silikon kapaklı buzluk yetmiş beş lira. Başka neler var arkadaşlar? Tupperware Eco şişe yedi yüz elli mililitre iki yüz dört lira. Earable Arispa dörtlü küre buz topu kalıbı otuz bir T L. Valetta Matis ısıya dayanıklı silikon yanmaz yapışmaz standlı on bir parçadan oluşan servis seti var. E, iki, dört, altı, sekiz, on, bir de içine koyduğunuz o, e, dikdörtgen şeklinde kutusu üç yüz yetmiş altı lira. Pierre Cardin Pluto bıçak seti altılı iki yüz altmış altı T L, soyacak da var bu arada. Yayınımıza hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Destek olmak için lütfen beğen tuşuna basın. Abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açmadıysanız da zil işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açın ki böyle yayın başladığında haber gelsin. Bayev Large on iki tane dondurulmuş sebze, e, et saklama kabı iki yüz on dokuz lira. Brita Marella iki filtreli su arıtma sürahisi dört yüz yirmi üç lira. Digitom iki katlı bastonlu metal sunumluk üç yüz doksan T L. Böyle günlerde, davetlerde, e, güzel masanın üzerinde misafirlerinize ikramlık olarak düşünülebilir bence. Kitchen Trend üçlü ahşap kulplu metal tepsi üç yüz yetmiş yedi lira. M Home kek ve pasta paslanmaz yuvarlak kelepçeli. E, bu da bakıyoruz değerli dostlar. Yüksekliği on santim, çemberin çapı da otuz santim, yüz beş T L. Digitom yanmaz yapışmaz silikon kulplu airfryer kalıbı seksen iki lira. Karaca Master beş parça servis seti iki yüz elli T L, yine çeyizlikler arasında bu da yerini almış vaziyette. Değerli dostlar, bu videoda sadece mutfak ve ev gereçlerinden altmış tane böyle kısa bir derleme yaptık. İnanın binlerce, on binlerce üründe indirim var. Mega Eylül indirimleri Trendyol'un on yedi Eylül'e kadar geçerli. Önümüzdeki, e, birkaç günde de farklı ürünlerden de derleme yapacağız. Takipte kalın. Melanie Home kilitli kapaklı kek, börek, borcam, taşıma ve saklama kabı yetmiş lira. Essen kapaklı emaye fritöz patates kızartma tenceresi yirmi beş santim çapında yüz kırk yedi T L. Perotti Gianluca altılı kulplu çay bardağı iki yüz sekiz lira. Vienev üçlü silikon tencere tava kapağı yüz yetmiş lira. Paşabahçe kırmızı kapaklı borcam seti dörtlü üç yüz elli yedi T L, küçükten büyüğe doğru böyle sıralanmış. Kanderel on ikili kek kalıbı, muffin kek, cupcake kalıbı seksen T L. Emsan Cemre indüksiyon tabanlı sekiz parça çelik tencere seti, yani dört tane tenceresi var arkadaşlar, bin beş yüz lira. Movo Home otuz bölmeli yumurtalık yetmiş T L.
Tayka cam balık desenli ikili kaşıklık iki yüz lira. Biton döküm granit bazlama gözleme, e, tavası çift taraflı kullanılabiliyor. otuz altı santim çapında büyük bir ürün. Bunun da fiyatı iki yüz kırk üç T L. E, izleyip destek olanlara değerli dostlar, e, canlı yayınımıza katılanlara çok teşekkürler. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle kanalımıza bakın. Videolarımız kanalda canlı yazan kısım var değerli dostlar. Canlı yazan kısımdan hepsini takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.